I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Basketbol Anatomisine hoş geldiniz. Yepyeni bir kutu açılış videosuyla karşınızdayım. Bugün son çıkan modellerden birini inceleyeceğiz. Kutudan da anlayacağınız üzere P G altıyı inceleyeceğiz bugün. Hemen uzatmadan kutusuna bakalım. Ee, kutuda böyle ilginç bir şey yapmışlar. P G'nin logosunu böyle, e, kapağı açıp kapayarak tamamlayabiliyorsunuz. Burada P G'nin logosu var gördüğünüz gibi bir bütün halinde. Onun dışında bulut, e, desenleri var kutunun üzerinde. Çok sade bir kutu aslında. Burada Paul George altı yazıyor. Paul George'un altıncı ayakkabısı. Evet, kutu çok sade. Hemen ayakkabıya geçelim. Ayakkabıyı bayağı kullandım. Bayağı giydim dışarıda ayakkabıyı. Testlerini yaptım. Ee, hemen şöyle koyalım. Evet, altı çok kirli gördüğünüz gibi. Çünkü bayağı giydim. Evet, ayakkabı ilk bakışta, e, çok sade duruyor açıkçası. Yani P G beş daha güzel duruyordu benim için. Ama bu ayakkabı da aşırı rahat duruyor. Bakınca böyle rahat olacağını düşünüyorsunuz. Çünkü zaten React taban var bu ayakkabıda. Bu ayakkabıyı inanılmaz rahat bir hale getiriyor. Ee, şu an çok ağır bu çünkü içinde tabanlığım var. Hemen size ağırlığını göstereceğim ayakkabının. Tabanlıkla oynamıştım. Tabanlığımı çıkarıyorum ve hemen ağırlığını gösteriyorum size. Evet, dört yüz yirmi altı gram bu ayakkabı. Ee, dört yüz yirmi altı gram aslında hafif olarak kabul ediliyor. Hemen örnek olması açısından başka bir model. Hemen Kyrie sekizi alalım.
Evet, Kyrie sekiz dört yüz otuz sekiz gram, yani P G altı Kyrie sekizden daha hafif diyebiliriz. Çok az bir fark var, on gram kadar ama daha hafif sonuçta. Ee, ya bu ayakkabı, ayakkabı ilk geldiğinde bana dış kalitesini beğenmedim. Yani bu üst taraftaki tekstil kısımların, e, kalitesini beğenmedim. Çünkü nasıl diyeyim, böyle hemen yırtılacakmış gibi duruyor. Zaten bu ayakkabı outdoor'a pek uygun değil. Yani dışarıda deneyip bunu test ettim. Tabanına bakabilirsiniz. Sadece bir iki defa giydim ve, e, şimdiden erimeler başladı. O yüzden dışarıda kullanımı hiç tavsiye etmiyorum bu ayakkabıda. Ama güzel yönleri de var bu ayakkabının. React taban olduğu için, e, tepki verme süresi çok kısa bu ayakkabının. Yani yere bastığınızda anda tepki veriyor size. Ve bu özellikle bence patlayıcı oyuncular için çok önemli bir özellik. E, onu çok beğendim. E, bu yan kısımlarında zoom olmadığı için, yani eski üründe zoom vardı biliyorsunuz P G beşte. Bunda zoom olmadığı için biraz farklılık hissedebilirsiniz özellikle bu yan kısımlarda, hızlı dönüşlerde. Ama React tabana alıştığınız zaman, e, konforunu çok seveceksiniz, ona eminim. E, ayakkabının ayağı sarması da, e, çok üst düzey değil bence. Yani ayağım böyle nasıl diyeyim bir Kyrie ayakkabısı gibi sardığını hissetmedim. E, bu benim için bir sorun mesela. Ben çünkü ayağımı sarmasını isterim ayakkabının. Ee, onun dışında bahsedebileceğim detaylar, mesela tasarım konusunda da bence eksikler var. Çok daha iyi renkleri çıkacaktır, ona eminim ama, e, tasarıma pek özenmemişler gibi. Ya burada yine bir P G logosu görüyorsunuz. Bayağı büyük bir P G logosu var bu ayakkabıda. Yine tabanda bir Nike, e, logosu görüyorsunuz. Onun dışında pek tasarımsal bir şey yok. Burada P G'nin imzası var. Önde küçük bir logo var, P G'nin logosu. Burada Nike swoosh'u var. Mesela bu Nike swoosh'u bile dışarıda oynarsanız ve bir yere takılırsa tamamen ipliklerden yapıldığı için hemen sökülecektir. Ee, zaten dikiş kalitesi de çok iyi görünmüyor bu ayakkabının. Yani elinize geldiğinde böyle sahte bir ayakkabı mı aldım diye düşünüyorsunuz hatta. Ee, direkt Nike nokta com'dan gelen üründe bile bunu hissediyorsunuz. Yine burada bir Nike logosu var. Evet, yani dış materyal kalitesini çok beğenmedim ama Nike'ın en ucuz basketbol ayakkabılarından birisi P G serisi biliyorsunuz. Her zaman LeBron'dan, K D'den daha uygun oluyor. Ama rahatlık olarak bu ayakkabıya söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Bayağı test ettim. İçeride dışarıda kullandım. Ee, gayet iyi. Yol, yani tutuşunu da çok beğendim bu ayakkabının. Ama dediğim gibi React tabana alışmanız biraz zaman alabilir. Daha önce React tabanlı bir basketbol ayakkabısı giymediyseniz. En son LeBron on yedi Low'da sanırım React taban vardı. Ee, alışmak biraz zaman alabilir ama e, bence müthiş bir ayakkabı. Ee, onun dışında bu ayakkabının, e, iç tabanını ben çok rahat bulmadım. O yüzden kendi tabanlığımla oynuyorum. Yani iç tabanındaki bu ark desteği biraz daha fazla olabilirmiş. O yüzden, e, eğer düz tabanlık varsa sizde bu ayakkabıyı giyerken kullan-, tabanlık kullanmanızı tavsiye ederim. Daha doğrusu her zaman kullanmanızı tavsiye ediyorum tabanlık ama bu ayakkabı için özellikle tavsiye ediyorum.
İlginç bir nokta da şu bu ayakkabıda. E, bende shin splint var. Shin splint'i daha önce açıklamıştım bu kanalda. E, ayağın bu üst bölgesi, e, alt bölgesinde kalf kasının ön tarafında, yani alt bacağın ön tarafında diye açıklayayım size, e, oluşan ağrı. Aslında bu ağrının sebebi çok bilinmiyor. E, yıllardır araştırılıyor ama sebebi yüzde yüz şudur diye bir e, şekilde bulunamadı. Bu ayakkabıyı giydiğimde benim shin splint ağrım arttı. Gerçekten sebebini bilmiyorum bunun. Ee, yani shin splint ağrısı neden artıyor? Koşucularda çok oluyor biliyorsunuz, anlatmıştım daha önce. Ee, kötü ayakkabı tercih edildiğinde artıyor bu ağrı. Bir de eğer kalf kasınız, soleus kasınız çok sertse, çok esnek değilse başınıza gelebilen bir ağrı. Yani bu ayakkabıyı giydiğimde neden başına, başıma geldiğini bilmiyorum o ağrının. Ama e, onu da size söylemek istedim. Yani shin splint ağrısı çekiyorsanız e, bu ayakkabıyı alırken bir kere daha düşünebilirsiniz. E, evet, yani bu ayakkabıyla ilgili söyleyeceklerim e, bunlar. Yani zaten şimdi videoları da izliyor olacaksınız. Dışarıda kullandım. Testlerini e, izliyor olacaksınız şimdi. E, umarım beğenmişsinizdir videoyu. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.